Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani Bilge ile birlikte Kayseri Park'a geldik. Çünkü bugün benim doğum günüm. Tabii okulda arkadaşlarım kekle mumla çok güzel kutladılar. Ve hoca sırf benim doğum günüm diye aşağı indirdi yani. O yüzden çok mutluyum. Yandım bu arada. Ve, e, ve arkadaşlar evde de kutlam ve arkadaşlar evde de kutlamıştık doğum günümü. Bugün de arkadaşlarımla kutlayacağım yani sanırım ama bilmiyorum. Pastanın üstünde de iyi ki doğdun evimizin futbolcusu yazıyordu. Çok güzel. <sighs> Öyle ve ben neden video atmıyorum onu da hemen söyleyeyim. Çünkü benim ayağım alçıdaydı. <laughs> Çünkü ben merdivenden inerken ilk basamağında ayağım burkuldu. Ayağım burkulunca ben de yuvarlanıp kafamı da çarpıyordum. Böyle bir şey yaşamamak için on bir basamaklı merdivenin baştan sonuna kadar full atladım.
On bir basamak mı?
<laughs> Atlayınca da böyle oldu arkadaşlar. Öyle yani.
Neyse ki adamlar biraz sinirli. Hayır. Biraz sinirli.
Bugün her şeye sinirliyim. Neden?
Neden acaba?
Çünkü girmeye çalışıyoruz. Abla çantamı koymaya gerek var mı diyorum. Evet kızlar gerek var, geçmeniz gerekiyor. Ben en fazla ne yapabilirim ya? Hani öyle bir tip olabilir ama. <laughs> O yüzden bugün herkese bir sinirliyim. Geçiyorum, abla bana böyle hızlı hızlı geç yapıyor. Allah sen dur, sen arabadasın, biz yürüyoruz.
Ya tamam, evet.
Allah Allah, frene basacak yani, biz yayayız, onlar duracak, biz öyle karşıya geçeceğiz. <sighs> Böyleydi arkadaşlar. Şimdi Bilge ile geldik işte. Evet şimdi pap papyon burger yiyeceğiz Kayseri Park'ta. Oh, ben zaten yerim, her şeyi yerim ben. Evet arkadaşlar geldik, siparişimizi de verdik. Ee, doğum günüm için indirim yapmadılar. <laughs> Sonra abi garip bir şey yaptı böyle bir. Sonra biz e, her şekilde hesap makineleri beynimizden falan hesapladık.
Ali annem. Biz aldık oturuyoruz.
Sonra doğruymuş.
Aldık oturuyoruz.
Sonra ben bütün şeyleri gezdim.
Tamam. Hadi bay bay.
iki yüz T L sırf yüz yüz bozdurmak için. Lahmacuncu dedi ki ben bozamam dedi. Sonra yüz yüz deyince ha o zaman bozarım dedi. Ben ne istiyorum? Öyle şöyle de çekeyim. Yiyebildiğimiz kadar patates yemeye başla çalışıyoruz. Böyle arkadaşlar. İşte biz hamburger yiyince falan çekeriz. Hamburger, Allah. Hamburgerimiz geldi arkadaşlar. Ay çekmiyor böyle. <laughs> Gözler hamburgerini. <laughs> Yiyeceğiz falan filan. Evet arkadaşlar biz patateslerin hepsini ortaya döktük. Bu şekilde bütün patatesleri döktük. Patatesleri döktük. İşte e, şimdi yiyeceğiz. Ya, İnşallah bitireceğiz.
Bitireceğiz. Yarısını da döktüm.
Rekora az kaldı.
Reyhan, Reyhan. Tamam. Üç, iki, bir.
Afiyet olsun. Boşlarınızı alabilir miyim?
Olabilirsin abi. Hepsi boş zaten. <laughs> Şu ayran içeceğiz biz.
Olmadan
Ayranı tepeye dikme yarışı yapıyorduk. <laughs> Sonra tabii bizi gülme tuttu bir an. Güldük güldük. Sonra abi geldi dedi ki boşsa alabilirim. Ben de alabilirsin abi dedim. Sonra abi böyle e, eşyaları topluyordu. Ben böyle yaptım. Abla abi, abi şey biz ayranı içeceğiz yaptım böyle. <laughs> Ayran sarıldım resmen. <laughs> Videosu var. İki saattir ona gülüyoruz.
ne koyardık?
Vur gülelim ya. Evet arkadaşlar yedik.
<laughs>
Ben e, bir litre ayranı yedim. <laughs> Yani içtim.
Yedim. Bir litre değil Reyhan.
Ve beraber içtik.
Yarısını yarısını ya yalancısın.
Ya bir litre ve zaten videoda gördüğünüz gibi ayranı vermedim abiye. Son damlasına kadar içtim.
Son damlasına kadar.
Değil mi? Bütün patatesi, bütün her şeyi bitirdik. Bir tane bir şey kalmadı. Bir tane bir şey kalmadı. Şimdi bu bubble tea istediği için bubble tea almaya gidiyoruz.
Az kalsın masayı yok. Evet.
Ayran daha güzel. Evet, şimdi Diana'ya gidiyoruz. Çok aşırı biraz fazla doyduk. Şimdi öyle gezeceğiz, bir şeyler yapacağız falan filan. Evet arkadaşlar biz mağazaları gezdik. Ee, tabii güzel bir şey bulamadık. O yüzden Bilge'nin isteğiyle ıı, bubble tea aldık. Bu da böyle. Şöyle bu. Evet arkadaşlar biz yedik.
İçtik.
Doyduk yani yeter artık. Ee, şimdi doymadık daha doğrusu. Bir şeylere daha bakıyoruz.
Ya ne yapmam lazım?
Evet arkadaşlar biz Bilge ile şöyle bir jelibon aldık.
Şöyle bir
Dur. Böyle. Ve bu kadarına abi dedik altı yüz elli. Biz dedik şok olduk. Tam geri boşaltalım dedik. Ondan sonra dedi ki abi, amca işte her neyse dede. <laughs> Dedi ki bize hadi size altmış beş olsun. Sonra dedim yuh yani. altı yüz altmış beş T L'den altmış beş dedi bize.
altı yüz elli direkt altı yüz.
Ya altı yüz elli dedi. Sonra altmış beşe düşürdü. Ondan sonra dedi ki altmış, hayır dedi.
Ondan sonra ki neyse de altmış olsun.
Ondan sonra dedi ki gerçek parası altmış dedi. Biz de altı yüz elli sandık iki saattir. Ben dedim ki abi bir tane jelibon kaç T L dedim.
Reyhan bunu ısırmışlar.
Onu ben yedim.
Ya niye içine koyuyorsun geri?
<laughs> Sonra sonra sonra
Sonra
sonra dedik hadi size altmış olsun. otuz otuz verdik. Ben Allah razı olsun dedim. Onu fark ettim. Evet arkadaşlar şu anda günümüz bitti. Ve bugün benim doğum günüm, yine söylemiş olayım. Ve binadaki arkadaşlarımla bir sonraki videoda görüşürüz.
yanlış yer.